Ben varım, rraene var, Kordi var.
Lan senin yayının bir
Saniye delay var oğlum
Oğlum
saat sonradan
sadece.
yayına baktım.
geliyor. Evet öyle.
Beş buçuk dakika gecikten geliyorsun.
<laughs> Dur bir dur, D C'yi kapatıyorum bak, iyi dinleyin.
O ne var, Kordi var.
Mert. Lan aynen öyle.
Böyle değil miydi?
Evet öyle.
Osurdu mu lan?
Oğlum nefes veriyor lan.
Böyle değil miydi?
Evet öyle. Şeyi.
<laughs> Of ya.
<laughs> Mert. Biz daha ilkini yemedik, o kadar geç geliyor ki yayın.
Değil mi? O biraz sıkıntı ya.
Aga ben hiçbir şey anlamadım. Altı tanesi birbirine girdi ya.
Harbi ya.
Dur dur, diğerlerini de mute'ladım. O bayağı bir <laughs> sıçmış abi. <laughs> Ben yapan kişiyi tahmin ediyorum bu arada. <laughs> Ay. Nefes sesinden tanıdım bu arada. <laughs> Nefes sesinden tanıdım. <laughs>
Mert burada yaz. Tahminini.
Of, nefes sesinden tanıdım ya.
Ya çok sıcak, güldürmeyin ne olur ya.
Oh.
Ben değilim lan, ne beni amına koyayım.
Ben anlamıyorum lan.